Selamünaleyküm. Ağustos 2024 ilk hafta. Şurası Palandöken'in karşı tarafındaki Karga Pazarı dağları. Bizim köy de şu tarafta bir yerde. Biz bir tane bir avuç arı oğul gelmişti. Ne yazık ki orada mekanına gelen kişiler, arının mekanına geldiği kişiler su tutmuşlar arıya. Anası ölmüş belli ki. Şunun içine bir avuç arı koyduk. Bir tanıdıktan da ana arı istedik. Ana arı yoktu. Birkaç gün sonra dedi ki gel meme al. Yüksük al. Ana arı memesi. Gittiğimde de böyle kutuyu da verdi. Hem kendi bölme yapmış. Uzağa bir bölme yapmış oldu. Tarlacılar geri dönmesin diye buraya getirmiş olduk. Bir avantaj oldu. Hem de bana yüksük vermiş oldu. Yüksüğü verdik. Bakalım bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 4'ü. 4 Ağustos 2024. Hayırlısı olsun. Dedik ki ölmesinler şunlar. Ondan sonra getirdik, anaları yokmuş. Bu sefer de burada acaba birine zarar verirler mi diye yazıktır diyerek getirdik buraya. Evet. Bir de şuna bakalım. Evet. Palandöken şu tarafta. Minare ile binanın arasından görünüyor Ejder. Selamünaleyküm.